Acil çağrı merkezi.
Alo, biz göçük altında kaldık. Bize kimse yardım etmiyor lütfen.
Tamam, sakin ol. Ben şimdi seni itfaiyeyle görüştüreceğim.
Sesimi duyuyorsan bir yere vur. Bir yere tıkla.
Alanda bulunan herkes, herkes sussun ve olduğu yerde adım atmasın. Kimse adım dahi atmasın. Sismik akustik dinleme yapılacaktır.
Sadece kendi ekiplerimiz değil.
Kentsel dönüşüm deyince hep bu kamuoyunda vatandaşlarımın eski bir binanın yıkılıp yerine yeni bir binanın yapılması gibi algılanıyor. Esasında kentsel dönüşüm böyle bir şey değil. Kentsel dönüşüm insanın can ve mal güvenliğini ön plana alan, sağlıksız yaşam alanlarından sağlıklı yaşam alanlarına dönüştürürken şu sayacağım kriterleri bu kentsel dönüşüm uygulamalarında olması gereken kriterlerdir. Vatandaşın can ve mal güvenliğini ön plana alan, vatandaşın mülkiyet hakkını kutsal sayan, mahalle kültürünü ön plana alan, beşeri ilişkileri güçlendiren, yok olmaya yüz tutmuş manevi değerlerin geri kazanımını sağlayan, milli mimari ve yöresel mimarinin bu kentsel dönüşüm çalışmalarında uygulanması gerektiğini söyleyebilirim. Yenilenebilir enerji, akıllı bina, akıllı caddeleri içinde barındıran, çevresel faktörleri ve aynı zamanda da yeraltı yerüstü tarihi değerlerimizin korunmasından yeraltı yerüstü tabii güzelliklerin korunmasına varıncaya kadar İnsani gereksinimlerimizin ihtiyacı olan tüm sosyal donatı alanlarını içinde barındıran ulaşım aksları çözülmüş ve uzun vadeli planlama yapılarak yapılması gereken bir çalışmadır kentsel dönüşüm. Yani
Yani sadece bir tane binayı yıkıp yerine bina yapmak değil yani. <laughs> Herkes kentsel dönüşüm deyince ya biz binayı kentsel dönüşüme verelim, oradan şey kapalım, binayı kapalım gibi <laughs> tarif ediyor.
kesinlikle değil. Evet. Doğru. Öyle bir şey değil. Hep ben diyorum ki zaten Okan Bey, ya bir kentsel dönüşümü yapmadan önce bir zihinsel dönüşümü de yapmamız lazım. Bu çok önemli.
Doğru.
Neden?
Doğru.
Çünkü biz kültürüyle, gelenek ve göreneğiyle, manevi ve milli değerleriyle bir ve beraberiz.
Doğru.
Eğer biz bu değerlerimize sahip çıkmadığımız takdirde bizim bir arada olma şansımız çok zor. Şimdi Okan Bey, tabii çok iyi niyetle hazırladığımız bir yasa kentsel dönüşüm yasası. Bunun temelleri 1999 Marmara depremine gider ama esas yürürlüğe giriş tarihi biliyorsunuz Mayıs 2012. Tabii günümüz koşullarına göre mevcut yasanın eksikleri, çelişkili durumları olabilir ama bizim için çok önemli.
Evet.
Neden? Türkiye coğrafyasının %66'sını, Türkiye nüfusunun da %71'ini ilgilendiren bir dönüşümden bahsediyoruz. Evet, bugün Türkiye'de yapı stoğumuz 21 milyon civarında. Bunun yaklaşık %60'ı da, üzülerek ifade ediyorum, ya mühendislik hizmeti almamış, ya kaçak, ya ruhsat veya eklerine aykırı bir gecekondulaşmayla da ilgili bir yapı kitlesi var.
%60.
Tabii.
Yani 12 milyon tane bina bir şekilde bizim standartlarımız, ya dünya standartları ya da kentsel dönüşüm standartları, onun tam adını bilmiyorum ama buna uygun değil diyorsunuz.
Şöyle, tabii 1999 depremi esasında bizi kendimize getirdi. Daha biz 1999-2000 yılından sonra inşaatlarda nervürlü demir uygulamasına, hazır beton uygulamasına, 2000 yılından sonra yapı denetim sistemine girmeye başladık.
Doğru.
Yani biz Türk toplumu olarak çok çabuk unutan bir toplumuz ama geçmişe gittiğimizde, şundan 15-20 yıl öncesine gittiğimizde mimarlara, mühendislere bu kadar önem vermezlerdi. Ama mimar mühendis mi derlerdi? Sigara paketi üstüne iki tane çizgi çizen adam olarak görülürdü ama bugün öyle değil. Tabii bunun birçok nedeni var Okan Bey. Özellikle 1950'li yıllardan sonra köylerden kente göçün hızlanması nedeniyle ve plansız bir şehirleşmeyle, hızlı şehirleşmenin olmasıyla düzgün bir yapı kitlesine ulaşılamadı maalesef. Yani işte beton agregası ona göre değildi. Birinci derece ikinci deprem kuşağı deniyordu. Esasında arşivlerimizde Türkiye'nin zemin yapısı da vardı. Ama 99 depremi biraz daha bizi kendimize getirdi.
Doğru.
O yüzden diyoruz ki bundan 9 yıl önce de Türkiye'de 6,5 milyon binanın acilen ya yenilenmesi ya da güçlendirilmesi gerektiğini ifade ediyorduk. Bugün de yaklaşık aynı rakamları söylüyoruz. Bu nedenle işte sorunuzun cevabı, hakikaten bir kentsel dönüşümde biz bugüne kadar ne yaptık? İstediğimizi yapabildik mi?
Yani bu meslekten gelen biri olarak söylüyorum, üzülerek ifade ediyorum. Hayır, istediğimiz seviyede bir yenileşmeyi, bir dönüşümü yapamadık. Neden yapamadık? Bunu vatandaşa anlatamadık. Bunu bir bakanlığın bünyesinde bulunan bir genel müdürlükte çözmeye çalıştık. Bu işi belediyelere anlatamadık.
Evet.
Vatandaşa anlatamadık, sivil toplum örgütlerine anlatamadık, meslek gruplarına anlatamadık. Ama bu hepimizi ilgilendiren bir olaydı esasında. Kentsel dönüşüm çalışmaları yapılıyor diye zamanında hatırlayın, 2012 yılından sonra çok yoğun bir inşaat hamleleri yapılmaya başlandı.
Evet. Doğru. Doğru.
Halbuki kentsel dönüşüm yoğunluk artırarak yapılması gereken bir dönüşüm modellemesi değil. Farkında olmadan biz ne yaptık biliyor musunuz Okan Bey? Modern hapishanelerde robotik yaşam şekliyle yaşamaya mahkum edildik.
İnanılmaz gecekondulaşma var İzmir'de ve hani ben diğer şehirlere gittiğim zaman Konya'ya, Kayseri'ye, Antep'e, işte Ankara'ya, yani gerçekten modern kurulan Adana'nın yeni bölgelerine falan şehirler görüyorum ama İzmir'in neredeyse 40-50 yıldır bir çivi bile çakılamadı. Zaten hani depremde de gördük ki mevcut eski binaların birçoğu zaten çok kötü durumda. Binlerce sorun var. Hatta biz depremle ilgili birkaç program daha yapmıştık daha önce. Konuklarımızdan biri şey demişti, biz 99'da bunun çalışmasını yaptık, simülasyonunu. Hangi sokakta hangi binalar yıkılacak zaten yazıp çizdik diyor. Ve diyor depremden sonra bunlar oldu diyor. Hani bizim nerede simülasyon aynısı oldu. Bu diyor herkese bu bilgi vardı diyor. Nasıl oldu diyor. Sonra baktığımızda da depremler, yani öncedeki 99 depremi zamanında yıkım kararı olan birçok bina hala yıkılmamış. İnsanlar hala içinde oturuyorlar. Ve o binalarda insanlar öldü zaten. Hani ölümlerin hemen hemen hepsi o binalarda oldu. Peki diyorum niye bu binada insanlar oturmaya devam ettiler? İşte bu sefer işte yıkılırsa imar şöyle oluyor, 3 kat oluyor, 5 kat oluyor, bilmem ne oluyor falan dediler. Yani inanılmaz anlamadım da ben çok da o işleri çok da bilmiyorum. Bu sefer hani göz göre göre yıkım kararı olmasına rağmen yıkılmayan binalar yüzünden bir sebepten herkes birbirini suçluyor tabii. İnsanlar ölüyor. Hani bu, ama biz bunu öğrenmemiş miydik 99'da? Ya şimdi İzmir'de öğrenelim bari. Çünkü İstanbul'da gelecek olan deprem riski çok daha yüksek. Siz de mesela daha önce Hendek'te de çalışmışsınız. Hani baktım şeyinize, İstanbul'u zaten çok iyi biliyorsunuz. Zaten gidip geliyorsunuz. Hani İstanbul'da bu depremin bir benzeri olduğundaki sayıyı ben düşünemiyorum. İnsan ölümlerini, yıkımı. Bir de İstanbul hepimizin kalbi. Hani Türkiye'nin parasının %70'inin, bütün Türkiye'nin her şeyi atar damarı, kalbi orada. Hani İstanbul'da bir zarar gelirse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde toprakların tamamında bunu hissedeceğiz. Hani Antep'teki adam da bunu hissedecek. İşte İzmir'deki zaten hissedecek. Hani bütün Türkiye bunu çok ağır hissedecek. Hani bari İzmir depreminde de ben de diyorum ki hani madem bunu da yaşadık. Hani bundan sonra milat olsun.
Bir şeyler değişsin.
Bu yaşadığımız deprem İzmir depremi değil. Bunu bir kere kabul edelim. Beklediğimiz deprem değil bu. İzmir'le ilgili konuşuyorum tabii.
Doğru, doğru, evet.
Bu İzmir'in 57 kilometre açığında olan bir Sisam depremi.
Doğru.
Ve olan deprem esasında 57 kilometre açıkta 6.6 şiddetinde olan bir deprem esasında yıkıcı bir deprem şiddeti değil. İzleyicilerimiz şunu aldı. Abi İzmir'de deprem oldu geçti. Hayır. Olan deprem beklenen İzmir depremi değil. Bunu tekrarlamak istiyorum.
Doğru. Doğru.
Olan deprem bir Sisam depremidir. Bakın bu Sisam depreminde 114 vatandaşımızı ve yüzlerce binamız maalesef hasar gördü. Türkiye'de kentsel dönüşümü hızlandırmak istiyorsak önerim şu. Bir, birçok Avrupa ülkesinden büyük bir nüfusa sahip 57 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir kentsel dönüşüm sürecini bir bakanlığın bünyesinde de bulunduran bir genel müdürlükte çözemezsin.
Evet.
57 milyon vatandaşımızı ilgilendiriyor. Bununla ilgili acilen bir bakanlığın ihdas edilmesi lazım. Sadece kentsel dönüşümle ilgili bu işin finansının çözülmesi anlamında bir bankanın da ihdas edilmesi lazım. Ayrıca bu sürece mutlaka belediyelerin dahil edilmesi lazım ve çok önemli bir şey söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka vatandaşlarımızın da bu sürece dahil edilmesi lazım. Bu ihdas edildikten sonra belediyelere ciddi sorumluluk düşüyor. Çünkü belediyelerin arşivlerinde hangi bina ne zaman yapılmış, hangi yönetmeliğe göre yapılmış hepsi var. Envanterlerinde var. Öncelik sıralamalarına göre en tehlikeli bölgelerden başlayarak ilgili belediyelerimiz alan bazlı dönüşüm modellemesine mutlaka geçmesi lazım. Buna geçerken de orada kentsel dönüşümün ne amaçla yapıldığını, nasıl yapıldığını, bunun bir rant ve gelir amaçlı olmadığını, can ve mal güvenliği, sağlıklı yaşam çevrelerine ulaşmak için böyle bir dönüşümün yapılması gerektiğini de bu insanlara, bu topluma mutlaka anlatmalı. Ve tırnak içinde söylüyorum, alan bazlı dönüşüm modellemeleri yapılırken de kendi ekonomik değerini kendi içinden çıkarabilecek iş ve finans sistemini de mutlaka geliştirmeli. Yani merkezi hükümetten bir kaynak gelerek yapabileceğiniz bir şey değil bu. Bakın, Türkiye'de 6.7 milyon konutun birinci çemberindeki ekonomik değeri 300 milyar dolar.
Evet. Doğru.
Bunu birdenbire yapmanız mümkün değil. O yüzden toplumun her kesimiyle bu dönüşüm sürecine ama şu zihnimize, özümüze sahip çıkarak mutlaka bu dönüşümü hızlandırmak durumundayız. Estağfurullah. Okan Bey bakın.
Ortada ciddi bir finansman problemi var. Tabii bu finansman problemi nasıl çözülebilir? Ya da vatandaş işte nerelerde neyi eksik biliyor? Hani ya da doğru bilgi hangisidir? Hani biraz bunları da açıklarsanız çok memnun olurum.
Tabii. Tabii. Şimdi bakın, yasada her şey açık ve net.
Eğer o binada bir risk varsa yasa diyor ki 60 artı 30 gün, 90 gün içinde orada tahliye etmek durumundasın. Eğer tahliye etmiyorsa sen devlet olarak, kolluk, ilgili amirlik olarak orayı tahliye etmek zorundasın diyor yasa. Ama malum Türkiye'de birçok ilgili kurum bunları takip etmiyor.
Evet.
Yasalar uygulanmak içindir Okan Bey.
Doğru.
Eğer o yasaları işler hale getirmezseniz sadece kağıda yazılı bir matbuattan ileri gidemez. O yüzden bizler de hak ve hukukumuzu bilmek durumundayız.
Doğru.
Yasa da vatandaşlarımıza birçok hak sağlıyor. Ne sağlıyor? Örneğin Okan Bey, siz 20 daireli bir binada oturabilirsiniz. Anayasanın size verdiği hakka dayanarak oturduğunuz binanın risk taşıyıp taşımadığını hiç kimseye sormadan, rıza ve muvaffakatını almadan bunu yaptırma hakkınız var.
Ha, ben apartmandan onay çıkartmama gerek yok mu?
Bakın, hayır, hiç gerek yok.
Evet.
Bakın, 20 daireli bir apartmanda herhangi bir kat maliki hiçbir komşusunun rıza ve muvaffakatına müracaat etmeden anayasanın kendine verdiği yetkiyle bunun tetkikini yaptırabilir. Kimse mani olamaz. Mani olanlar hakkında da Türk Ceza Kanunu'na göre ceza işlem uygulanır. Kendi binasını bir müteahhite gerek kalmadan, örneğin Okan Bey, siz 10 daireli, 20 daireli bir binada oturuyorsanız devletin size sağladığı imkanlardan faydalanarak kat karşılığına girmeden, metrekare risk dahi ufalmadan kendi binanızı yapma hakkınız var. Kira yardımı alabiliyorsunuz. Veraset, inkadel, damga vergilerinden muafsınız. Harçların bir bölümünden muafsınız. Devlet size yapım kredisi dahi veriyor. Kredi faiz desteği vererek. Siz vatandaşın rant amaçlı değil, hizmet odaklı, sağlıklı yaşam alanlarına kavuşmak, şehri daha vizyoner bir hale sokmak için kentsel dönüşüm yapmak istediğinizi söylediğinizde vatandaşımız mevcut hakkından %15 ile %18 feragat etmeyi zaten kabul ediyor. Sürece dahil olabiliyor.
Hı.
Ama yeter ki bu insanlarla siz iletişim kurabilin. Bu insanlarla bir konuşabilin.
Doğru.
Şimdi tabii belediyelere şimdi burada sorumluluk düşüyor. Belediyeler o yüzden parsel bazlıdan ziyade alan bazlı dönüşüm modellemelerine girerken vatandaş da bu işi halletmeli. Vatandaş da bu işi müzakere etmeli. Onları bu sürece dahil etmeli ve tırnak içinde ifade ediyorum, kendi finansını da kendi içinden de çıkarabilecek bir modelleme yapması lazım. Amaç buradan bir gelir, bir kazanç elde etmekten ziyade hizmet odaklı bir dönüşüm hamlesinin yapılması gerektiğini söylüyorum.